Batı Anadolu kıyıları ile Gediz ve Menderes ırmaklarının oluşturduğu vadiler arasında yaşayan Lidyalılar, Hitit egemenliğinden sonra Friglerin kontrolü altında varlıklarını sürdürdüler. Friglerin zayıflaması üzerine Giges adında bir soylu Sardes Nehri kenarındaki Sart şehrine başkent yaparak krallığını kurdu. Milattan önce altı yüz yetmiş sekiz tarihinde kurulan Lidyalılar tarım ve ticaret faaliyetleriyle uğraştılar. Ege kıyılarına sahip olmalarına rağmen deniz ticaretinde istedikleri başarıya ulaşamadılar. Ege adalarına hakim olan İyonlar, Yunanlılar ve Fenikelilerle yapılan deniz savaşlarında başarılı olamamaları onları kara ticaretine yöneltti. Kara ticaretini geliştirmek isteyen Lidyalılar, İzmir'den başlayıp Anadolu içlerini takip ederek Güney İran'da yer alan Sus şehrine kadar uzanan Kral yolunu yaptılar. Bu yol boyunca tüccarların güvenliğini sağlayacak karakollar ile yeni kervanların dinlenmesini sağlayacak kervansaraylar inşa ettiler. Ticaret faaliyetleriyle zenginleşen Lidyalılar, ticari faaliyetleri kolaylaştıran ve servet birikimine imkan veren ilk parayı buldular. Paranın bulunması, ticari faaliyetlerinde uygulanan takas yönteminin ortadan kalkmasını sağladı. Para dışında Lidya ülkesinde uygulanan çek, senet ve bankacılık hizmetleri ticaretin gelişiminde oldukça faydalı oldu. Hızlı bir ticaret ağına sahip olan Lidyalılar kısa sürede zenginleştiler. Her işlerini paranın gücüyle yapabileceklerine inanan Lidyalılar, milli bir ordu oluşturmak yerine ücretli askerlerden oluşan bir ordu kurdular. Milli bilincin gelişmediği Lidya'da toplum içerisindeki zengin-fakir halk çatışması devleti zayıflattı. Lidyalılara Ege Denizi'ne ulaşmak isteyen Persliler askeri bir güçlük çekmeden son verdiler. Batı Anadolu'da hüküm süren Lidyalılar kendilerine yakın olan Yunan kültürünün etkisinde kaldılar. Yunanca'nın yaygın olarak konuşulduğu Lidya ülkesinde halkın çoğunluğu Yunan tanrılarına tapmıştır. Sardes kenti dönemin ticaret ve kültür merkezi durumunda olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.